yüz TikTok takipçi siparişi vermiştik. Takipçilerimiz gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız on altı bin iki yüz sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız on altı bin üç yüz oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi sayınızı arttıracağınız en iyi sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi S M M Nirvana. Hızlı üyelik bölümünden kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride Instagram garantili takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, her kategoriden takipçi, beğeni, izlenme, yorum servislerini görebilirsiniz. Şimdi sizlere TikTok takipçi hilesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. Havale, E F T, Fast ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada iki yüz T L üzeri yüklemelerinize yüzde on bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. İ B A N'a ödeme yaptıktan sonra ödeme bildirimi yapıyorsunuz. Herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazı yerden destek talebi açabilirsiniz arkadaşlar. Siparişiniz için, ödemeniz için veya herhangi bir şey için destek talebi açabilirsiniz. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok takipçi hilesi servisini göstereyim. S M Nirvana en çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve TikTok takipçi servisini seçiyoruz. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet, bir milyona kadar siparişi arttırabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu kanıtlı olarak göstereceğim. Sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi on altı bin iki yüz takipçisi var. Hepsini bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara yüz adet giriyoruz. Siz isterseniz miktar artırabilirsiniz. Ve sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlem almış. Tüm takipçiler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlayacaktır. yüz TikTok takipçi siparişi vermiştik. Takipçilerimiz gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız on altı bin iki yüz sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız on altı bin üç yüz oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.